Personne qui vous appelez n'est pas disponible actuellement.
Bu ne ya?
S'il vous plaît, essayez à nouveau plus tard.
Telefonunu mu kapatmış bu yoksa? Alara neredesin? Hemen beni ara. Ortalık çok karıştı. Amcanın evindeyim. Alara çok korkuyorum. Hemen beni ara.
C'est là, là. Allez, dépêche-vous.
Oh mon Dieu.
Elle est complètement défigurée. Est-ce qu'elle vit?
Je sais pas.
Mais à sa place, je préfère être mort.
Uf, Alara niye aramıyorsun ya? Lan bittim ben ya. Ben mahvoldum. Abim öldürecek beni.
Sen şu an Melek değilsin. Alara'sın. Her şeyi yapabilirsin. Gözünü karart ve Alara ol. Başaracaksın. Birazdan başın dimdik bu evden çıkıp gideceksin.